Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, yirmi dördüncü söze devam ediyoruz. Bülbül bahsi biraz şairane e, nameleri ile meşhur olduğu için bülbül, e, bülbül bahsi de şairane düştü diye dipnotta belirtmişti. E, bülbül bahsini okuduk. En son bülbül bahsine bir tetimme, yani bir tamamlayıcı bölüm var. Bülbül bahsinde e, Cenab-ı Hakk'ın e, bu alem sarayında, alem şehrinde istimal ettiği e, varlıklardan birisi de hayvanattı. Birincisi melekler, ikincisi hayvanlar. Hayvanlar adına işte bülbülü örnek göstererek e, bu bülbül bahsine girmişti. Bülbülün vazifelerini burada saymıştı. Beş e, çeşit vazifesi var efendim. Ve onun o e, hazin nameleri, hazin yani hüzün veren nameleri, hazin nameler diyor. Aslında e, e, hayvan olmaktan gelen elemlerden değil, Allah'ın ikramına, ihsanına mazhar olmaktan gelen sevinçler, teşekkürler olarak görmemiz gerekir demişti. Şimdi ta- tamamlayan bahiste bakalım ne var? Sakın zannetme ki bu ilan, bu ilan ve dellallık ve tesbihatın nagamatıyla taganni bülbüle mahsustur. Yani Allah'a şükretmek, Allah'ın nimetlerini ilan etmek, bundan doğan sevincini dile getirmek sadece bülbüle mahsus değil. Bülbülü anlattık ama diyor sadece bu e, vazife bülbülün şahsına münhasır değil. Ney peki? Belki ekser envaın, ekser nev'ilerin, varlık çeşitlerinin yani hayvan taifelerinin her bir nev'inin bülbül misal bir sınıfı var. Hayvanların içinde, kuşların içinde bülbül bir sınıf olduğu gibi her bir hayvan taifesinin de bir bülbül gibi bir sınıfı var. Yani onları temsil eden, onları temsil, o, o taifenin mazhar olduğu nimetleri dile getiren, sevincini izhar eden efendim bir sınıfı var. Evet ve o nevin en latif hissiyatını, en latif bir tesbih ile, en latif secalarla temsil edecek birer latif ferdi veya efradı bulunur. Hususan sinek ve böceklerin bülbülleri hem çoktur hem çeşit çeşittirler.
Sinek ve böceklerin özellikle yaz gecelerinde böyle, değil mi? Mesela kurbağalar vakvaklıyor böyle bir dere kenarındaysanız veya nehir kenarında kurbağa vakvakları. Yahut işte cırcır böceklerinin cırlaması, değil mi? Ee, Ağustos böceklerinin, böyle her böcek türünün, değil mi? Geceyi şenlendirmesi e, bazı yerlerde çok daha böyle cehri zikir gibi e, işitiliyor, görülüyor. Hususan sinek ve böceklerin bülbülleri hem çoktur hem çeşit çeşittirler ki onlar bütün kulağı bulunanların en küçük hayvandan en büyüğüne kadar olanların başlarında tesbihatlarını güzel secalarla, secalarla onlara işittirip onları mütelezziz ediyorlar. Yani onları da işit, işittirdikleri kimseleri de lezzete gark ediyorlar. Onları lezzetlendiriyorlar. Onlardan bir kısmı leylidir. Leyli yani gececi. Gecede sükuta dalan ve sükunete giren bütün küçük hayvanların kasidehan enisleri. Gecenin sükunetinde ve mevcudatın sükutunda onların tatlı sözlü nutukhanlarıdır. Onların tatlı sözlü nutukhanlarıdır. Taifesi adına nutuk söylüyor, yani nutuk veriyor. Konuşuyor. Mesela bazen gece uyanırsınız böyle gelir yani uzaktan böyle köpek havlaması gelir. O bile geceye bir güzellik katıyor yani. Sana bir lezzet veriyor aslında. Değil mi? Böyle e, her şeyin böyle e, bülbül misal e, Rabbinin nimetlerini öven, dile getiren, taifesi adına nutuk atan temsilcileri vardır. Her taifenin bülbülleri vardır. Evet, onların tatlı sözlü nutuk hanlarıdır. Ve o meclisi halvette olan, yani gececi halvet meclisinde, gece halvet zamanıdır. Yani herkes baş başa, yani e, ülfet değil halvet. Zikri hafinin dairesinde birer kutuptur ki her birisi onu dinler. Kendi kalpleriyle Fatır-ı Zülcelal'lerine bir nevi zikir ve tesbih ederler. Onu dinlerler, onu kalpleriyle tekrarlayıp adeta onunla beraber zikir ve tesbih ederler. Diğer kısmı neharidir, gündüzcüler. Bir kısmı gececi, bir kısmı gündüzcü. Gündüzde ağaçların minberlerinde, Değil mi? Ağaçların minberlerinde böyle kuş, türlü türlü böyle kuş cıvıltıları, işte serçe cıvıltıları. Özellikle bu bahar mevsiminde, değil mi? Sabah çıkıp onları dinlemek lazım. Ağaçların minberine çıkmış hutbe veriyor yani. Nutuk atıyor. Gündüzde ağaçların minberlerinde, bütün zihayatların başlarında, yaz ve bahar mevsimlerinde yüksek avazlarıyla, latif nagamat ile, secalı tesbihat ile Rahman-ı Rahim'in rahmetini ilan ediyorlar. Güya bir zikri cehri halkasının, cehri yani açıktan sesli zikir halkasının bir reisi gibi işitenlerin cezbelerini tahrik ediyorlar. İşitenlerin cezbelerini, yani cezbeye getiriyor. Kendisi de cezbeye gelmiş. Cezbelerini tahrik ediyorlar ki o vakit işitenlerin her birisi lisan-ı mahsusu ile ve bir avaz-ı hususu ile Fatır Zülcelal'inin zikrine başlar. Yani o zikirleri duyunca böyle, değil mi, o bütün hayvanatın yani türlü türlü sesleri birer zikir. Kendisi de zikrediyor. Kendi zikrini de tahrik ediyor o zikirler. Ne diyor bir yerde? Şu kainattaki raks ve deveran, seyrü cevelan, temaşayı tesbih feşan diyor. Temaşayı tesbih feşan, yani temaşa edenlerin ağzından tesbihler saçılıyor. Çünkü o zikirleri duyunca hani o koroya insan da katılıyor, kendi diliyle bu sefer tesbih etmeye başlıyor. Ya, muhteşem bir tablo oluşturulmuş oluyor. Güya bir zikri cehri halkasının bir reisi gibi işitenlerin cezbelerini tahrik ediyorlar ki o vakit işitenlerin her birisi lisan-ı mahsusuyla ve bir avaz-ı hususi ile Fatır Celali'nin zikrine başlar. Demek her bir nevi mevcudatın, hatta yıldızların da bir ser zakiri ve nur efşan bir bülbülü var. Yıldızların bile, değil mi? Öyle bir daha parlak yıldızlar var. Mesela kutup yıldızı diyoruz. Değil mi? Zühre yıldızı diyoruz. Efendim daha böyle parlak, daha dikkat çekiyor. O da yıldızların bülbülü. Evet. Demek her bir nevi mevcudatın, hatta yıldızların da bir serzakiri, serzakir baş zikirci demektir. Zikir halkasını yöneten e, bir temsilcisi ve nur efşan bir bülbülü var. Fakat şimdi bak en harika cümle geliyor.
Fakat <clears throat> bütün bülbüllerin en eftali, her canlı çeşidinin tamam bir bülbülü var. Fakat bütün bülbüllerin en eftali ve en eşrefi ve en münevveri ve en bahiri ve en azimi ve en kerimi ve sesçe en yüksek ve vasıfça en parlak ve zikirce en etem ve şükürce en eam ve mahiyetçe en ekmel ve suretçe en ecmel. Kainat bostanında arz ve semavatın bütün mevcudatını latif secaatıyla, leziz nagamatıyla, ulvi tesbihatıyla vecd ve cezbeye getiren nevi beşerin, bütün insanlığın andeli bir zişanı, yani şan sahibi bülbülü, bütün insanlığın en şanlı bülbülü ve Beni Adem'in bülbülü zül Kur'an'ı Muhammedi Arabi'dir. Aleyhi ve ala alihi ve emsalihi efdalus salati ve ecmelü teslimat. Nasıl anlattı değil mi? Peygamberimizi nasıl anlattı ya? Elhamdülillah. Ya. Yani onun vasıflarını dile getirerek nasıl bir benzetmeyle ya peygamberimize nasıl bir böyle hayranlık uyandırdı yani. Değil mi? Ya. Burayı bir daha okuyorum. Fakat her şeyin bir bülbülü var dedi. Hatta yıldızların da bir ser zakiri ve nur efşan bir bülbülü var. Fakat bülbüllerin en eftali ve en eşrefi ve en münevveri ve en bahiri ve en azimi ve en kerimi ve sesçe en yüksek ve vasıfça en parlak ve zikirce en etem ve şükürce en eam, yani en umumi ve mahiyetçe en ekmel ve suretçe en ecmel, kainat bostanında arz ve semavatın bütün mevcudatını latif secaatiyle, leziz nagamatıyla, ulvi tesbihatıyla vecde ve cezbeye getiren ve nevi beşerin andeli zişanı ve Beni Adem'in bülbülü zül Kur'an'ı Muhammed-i Arabi'dir. Aleyhi ve ala alihi ve emsalihi efdalus salati ve ecmelut teslimat.
Allah şefaatine nail kılsın. Elhasıl kainat sarayında hizmet eden hayvanat, kemal-i itaatle evamiri tekviniye imtisal edip Cenab-ı Hakk'ın tekvini emirlerine uyup fıtratlarındaki gayeleri güzel bir vecihle ve Cenab-ı Hakk'ın namıyla izhar ederek hayatlarının vazifelerini bedi bir tarz ile Cenab-ı Hakk'ın kuvvetiyle işlemekle ettikleri tesbihat ve ibadat onların hedaya ve tahiyyatlarıdır. Ki Fatır-ı Zülcelal ve Vahibi Hayat dergahına takdim ediyorlar. Üçüncü kısım ameleler nebatat ve cemadattır. Kainat sarayında, dünya sarayında, kainat şehrinde, alem şehrinde çalıştırılan, Allah'ın istihdam ettiği üçüncü kısım ameleler nebatat ve cemadat. Yani bitkiler ve cansız, işte dağlar, taşlar, toprak. Onların cüz'i ihtiyarileri olmadığı için maaşları yoktur. Cüz'i ihtiyarileri olmadığı için maaşları yoktur. Amelleri halisen li veçillah'tır. Yani tamamen e, yüzü Allah'a dönük, halis. Yani irade olunca, çünkü irade o şeye zarar veriyor. İnsan kendinden bir şeyler katıyor. İnsan veya işte hayvanlarda da var bu. E, o zaman halisen li veçillah olmuyor. Meleklerin iradesi var ama meleklerin iradesi de tek yönlü. Yani kötülüğe meyyal değil. Onlarınki de halisen li veçillah oluyor. Ama nebatat ve cemadatın da öyle. Evet. E, fakat nebata, nebatatın, şu bir cümle atladım. Amelleri halisen li veçillah'tır ve Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle ve ismiyle ve hesabıyla ve havl ve kuvvetiyledir. Fakat nebatatın gidişatlarından his solunuyor ki onların vezaifi telkih ve de, tevlitte, yani bu aşılanma vazifeleri görüyorlar, ee, işte tozlaşma vesaire bu gibi e, vazifelerinde, vazifelerini yerine getirirken ve meyvelerin terbiyesinde bir çeşit telezzüzatları var. Yani kendilerine has bir lezzetleri var. Fakat hiç teellümata, elem, acıya mazhar değiller. Hayvan muhtar olduğu için lezzet, lezzetiyle beraber, lezzetle beraber elemi de var. Cemadat ve nebatatın amellerinde ihtiyar gelmediği için eserleri de ihtiyar sahibi olan hayvanların amellerinden daha mükemmel oluyor.
İhtiyar sahibi olanların içinde arı emsali, arı gibi, arı ve emsali gibi vahiy ve ilham ile tenevvür edenlerin amelleri cüz ihtiyarisine itimat edenlerin amellerinden daha mükemmeldir. Yeryüzünün tarlasında nebatatın her bir taifesi lisan-ı hal ve istidat diliyle Fatır Hakim'den sual ediyorlar, dua ediyorlar ki, burası da güzel bir bahis. Ee, yeryüzünün tarlasında nebatatın her bir taifesi, yani her bir bitki çeşidi lisan-ı hal ve istidat diliyle, halinin ve istidadının diliyle Fatır Hakim'den sual ediyorlar. Hikmet sahibi yaratıcıdan e, istiyorlar, dua ediyorlar ki Ya Rabbena, bize kuvvet ver ki yeryüzünün her bir tarafında taifemizin bayrağını dikmekle saltanat-ı rububiyetini lisanımızla ilan edelim. Ve Ruy Zemin Mescidinin her bir köşesinde sana ibadet etmek için bize tevfik ver. Ve meşhergâh-ı arzın her bir tarafında senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını, senin bedi ve antika sanatlarını kendi lisanımızla teşhir etmek için bize bir revaç ve seyahata iktidar ver derler. Allah Allah. Fatır Hakim onların manevi dualarını kabul edip ki bir taifenin tohumlarına kıldan kanatçıklar verir. Her tarafa uçup gidiyorlar. Tohumlarına e, kanatçıklar veriyor, uçuyor yani o. Gittiği yere de taifesinin, nevinin bayrağını götürüp dikiyor. Taifeleri namına Esma ilahiyi okutturuyorlar. Ekser dikenli nebatat ve bir kısım sarı çiçeklerin tohumları gibi. Ve bir kısmına da insana lazım veya hoşuna gidecek güzel bir et veriyor. Güzel et veriyor. İnsanı ona hizmetkar edip her tarafa ekiyor. Yani o bitkileri. Patlıcan gibi, kabak gibi, efendim, domates gibi. <clears throat> İnsan kendisi için onları her tarafa ekiyor. Bazı taifelerine de hazmolmayacak sert bir kemik üstünde hayvanlar yutacak bir et e, veriyor ki hayvanlar onu çok taraflara dağıtıyorlar. Bazıları da çengelcik, çengelcikleri verip her temas edene yapışıyor. Başka yerlere giderek taifesinin bayrağını dikerler.
Sani Zülcelal'in antika sanatını teşhir ediyorlar. Ve bir kısmına da acı dügelek gibi, acı dügelek denilen nebatat gibi, saçmalı tüfek gibi bir kuvvet verir ki vakti geldiği zaman onun meyvesi olan hıyarcık düşer, saçmalar gibi birkaç metre yerlere tohumcuklarını atar, zer eder, eker. Fatır Zülcelal'in zikir ve tesbihini kesretli lisanlarla söylettirmeye çalışırlar ve hakeza kıyas et. Cenab-ı Hakk'ın hikmetleri işte böyle hayran olunası, hayran, hayva, hayranlık verici. Cenab-ı Hak hayranlığımızı artırsın. Evet, e, Fatır Hakim ve Kadir Alim kemal-i intizamla her şeyi güzel yaratmış. Güzel teçhiz etmiş, güzel gayelere tevcih etmiş, güzel vazifelerle tavzif etmiş, güzel tesbihat yaptırıyor, güzel ibadet ettiriyor. Her şeye. Ey insan, insan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma. Çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. Bu da çok nefis bir uyarı. Yani bu bütün bu güzelliklere, yani onun için bu duayı ben yapıyorum, size de tavsiye ederim. Yarattığın tüm güzelliklere, verdiğin tüm nimetlere bizi layık eyle Allah. Her şeyi güzel yaratmış Allah yani. Her şeyi güzel yaratmış. Biz de güzel olalım yani. Bu güzelliklere layık olalım. Bu güzellikleri çirkinleştirmeyelim. Tabiatı, dalaleti karıştırarak, Allah'la bağlantısını kopararak, değil mi? İnsan o zaman her şeyi çirkinleştiriyor, anlamsızlaştırıyor. Bunu yapma diyor. Evet, şu uyarıyı bir daha okuyayım. <clears throat> Fatır Hakim, hikmet sahibi yaratıcı ve Kadir-i Alim, her şeyi bilen, her şeye gücü yeten Allah, kemali intizamla her şeyi güzel yaratmış, güzel teçhiz etmiş, güzel gayelere tevcih etmiş, güzel vazifelerle tavzif etmiş, güzel tesbihat yaptırıyor, güzel ibadet ettiriyor. Ey insan, insan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma. Çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. Evet.
Dördüncü kısım <clears throat> dördüncü kısım amele, insandır. Şu kainat sarayında bir nevi hademe olan insanlar, insanları da Allah istihdam ediyor. Hem melaikeye benzer, hem hayvanata benzer. Yani meleklere benzer tarafı bir meleki yönümüz var, bir hayvani yönümüz var. Hangi yönü daha çok beslersen zaten oraya yaklaşıyorsun. Evet, hem melaikeye benzer hem hayvanata benzer. Melaikeye ubudiyeti külliyede, nezaretin şumulünde, marifetin ihatasında, rububiyetin dellallığında meleklere benzer. Yani melekler neydi? Nazırdı. Nezaret ediyor. Değil mi? Biz de nazırız. Biz de bakanız yani. Allah'ın bakanıyız. Allah'ın eserlerinin, sanatının seyircisiyiz. Cenab-ı Hak bizi hayatın seyirci koltuğuna almış. Temaşada sık sık bunu dile getiriyorum. Efendim, bu yönüyle meleklere benziyoruz. Melekler gökyüzünün sakinleri. Ne yapıyorlar gökyüzünde, yıldızlarda? Biz yeryüzünde ne yapmamız gerekiyorsa onu yapıyorlar. Yani onlar da ins ve cin gibi bu alem sarayının seyircileri, şu kainat kitabının mütalacılarıdırlar. Ortak vazifemiz bu. Seyircilik, nezaret, hayranlık ve Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek. <clears throat> Belki insan daha camidir. Bu cümle çok müthiş bir cümle. Yani meleklere benzer diyor insan, bu seyircilik yönüyle meleklere benzer. Belki insan daha camidir. Ne demek? Yani insan daha kapsamlıdır, daha donanımlıdır. Daha çok şeyi içine alır, alır yani. Melekler sadece bir alanda, bir alanda görevli olduğu alanda seyircilik yaparken insan bütün alanlarda seyircidir. Yani melekler bakansa insan başbakan demektir. Bütün bakanların baktıklarına da bakıyor. Onun için meleklerden üstün olma özelliğine sahiptir. Ey insan, nesin sen yani? Ne olabilirsin? Değil mi? Bir düşün. <clears throat> İnsan daha camidir. Fakat insanın şerire, yani şer işlemeye ve iştihalı bir nefsi bulunduğundan, iştihalı bir nefsi bulunduğundan <clears throat> melaikelerin hilafına olarak, meleklere ters, zıt olarak pek mühim terakkiyat ve tedenniyata mazhardır.
Pek mühim terakkiyat, yani yükselmeye ve alçalmaya mazhardır. <clears throat> Melekler çünkü şey yok, yani kötülük yapma özellikleri yok. İradeleri sadece iyilik yönünde, tek yönlü. İyi varlıklardır, iyi e, donanımları var. O donanımlarını kötüye kullanma özellikleri yok. Ama insanın var. İnsanın olduğu için insan yani kötülük yapabileceği halde iyilik yaptığı için, değil mi? Zalim olabileceği halde olmadığı, alim olduğu için melekleri geçiyor. Meleklerden üstün olabiliyor. Hem insan amelinde nefsi için bir haz ve zatı için bir hisse aradığı için hayvana benzer. Demek ki hayvana benzeyen yönü insanın bu. Amelinde nefsi için bir haz. Haz arıyor yani. Haz arayışı hayvani bir özelliktir. Ve zatı için bir hisse aradığı için hayvana benzer. Öyleyse insanın iki maaşı var. Aa, insanın iki çifte maaşı. <laughs> Bu da güzel. İnsanın iki maaşı var. Biri cüzidir, <clears throat> hayvanidir, muacceldir. Yani peşin verilen maaşı var. Bu dünyada hayvan gibi yani lezzet almak, işinden lezzet almak efendim e, maaşı. İkincisi melekidir, küllidir, müecceldir. Yani ahirete bırakılan maaş. Hangisi çok? Peşin verilen dünyadaki maaşı mı? Aslında dünyadakinden de yani herkes aynı derecede maaş almıyor. O ikinci müeccel maaşı ne kadar çoksa, ki o çoktur ahiretin, değil mi, e, maaşı. Dünyada, dünyaya lezzet şeklinde, huzur şeklinde, mutluluk şeklinde yansıyan kısmı da o kadar çok oluyor. Ahiret maaşı da, dünya maaşı da. E, yani iki, iki tarafın saadeti de kişiden kişiye değişebiliyor. <clears throat> Evet. Şimdi insanın vazifesiyle maaşı ve terakkiyat ve tedenniyatı, yani bu vazifesi, maaşı, yükselmesi, düşmesi, bunlar derin konular. Bunları e, geçen yirmi üç adet sözlerde kısmen geçmiştir. Hususan on birinci ve yirmi üçüncü daha yeni okuduk. Değil mi? O benim de aklıma geldi. on birinci ve yirmi üçüncü De daha ziyade beyan edilmiş. Bu insanın, değil mi? İnsan kadar yükselebilen, alçalabilen başka bir varlık yok dedik. yirmi üçüncü söz. <clears throat> İnsan nur-i iman ile âlâ illiyine çıkar, zulmeti küfür ile esfeli safiliğine düşer diye başlıyordu. Değil mi? Aşağıların aşağısına düşmek, yücelerin yücesine çıkmak. Değil mi? Bu çıkışlar ve inişler nasıl oluyor, neyle oluyor bunları? yirmi üçüncü söz ve on birinci söz özellikle açıklamış. Onları da beyan edilmiş. Onun için şurada ihtisar ederek, ihtisar ederek kapıyı kapıyoruz. Onlara hasrederek, yani böyle bir hatırlatmayla yetiniyoruz. Erhamur Rahiminden rahmet kapılarını bize açmasını ve şu sözün tekmiline, tevfikini refik eylemesini niyaz ile kusurumuzun ve hatamızın affını talep ile hatmediyoruz. Evet, bu dördüncü dalı bitirmiş olduk. Bir dal kaldı. Beş daldan oluşuyordu yirmi dördüncü söz. Beşinci dalda beş meyve var. İnşallah bir sonraki programda o meyveleri koparıp yemeye çalışacağız. Beş meyveyi tahmin ediyorum. Ee, evet, haftaya ki programları da bu meyveler işgal eder. Sonra da uzun ve harika bir risale olan Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi yirmi beşinci söze başlayacağız inşallah. Cenab-ı Hak tevfik, e, inayet nasip etsin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.